Profesyonelliğin kurallarından bir tanesinin edini, yani aslında işinde daha iyi olmak olduğunu konuştuk. İşinde daha iyi olmak dediğimiz zaman bu kendinizi daha fazla geliştirmek. Sevgili Barbaros Şansal'ın cümlesi vardı. Kazık kök salmayacaksın, saçak kök salacaksın. Öylesine ki seni tutup çektikleri zaman çıkmayacak ya da illa seni çıkarmak isterlerse kocaman bir toprağı da seninle beraber çıkarmak zorunda kalacaklar. O zaman giderken de o toprakla beraber gideceksin demişti. Ben bu lafı çok beğendim. Neden beğendim? Çünkü gerçekten siz bulunduğunuz şirkette böyle hop diye çekince çıkarılacak gibi biri olmaktan çıkıp da o saçak kökle eğer sizi kaybederse sadece bir bitkiyi kaybetmeyecek, kocaman bir toprağı da kaybedecek, kocaman bir varlığı kaybedecek ki varlık derken sadece paradan bahsetmiyorum. Varlık derken bunun yanında bir sürü bilgi birikiminden bahsediyorum. Yetiştirdiğiniz elemanlardan bahsediyorum. Bazı duygular ve hasletlerden de bahsediyorum. Bunların hepsini birden kaybetmeyi göze almamalı bir şirket. O zaman bunu en iyi nasıl yaparsınız? Bunu en iyi yapmanın yolu kendinizi bir bilgi birikimi olarak daha zengin, daha iyi, daha bilgili bir hale getirmektir. Şimdi kendini daha bilgili hale getirmek dediğimiz zaman bazı arkadaşlarımız ne olur mu öyle şey ya, ben daha çok çalışacağım, şirkete daha çok para kazandıracağım, patronun cebine daha çok para sokacağım diye düşünüyorlar. İşte bu aradaki fark, yani sizin başkası için değil aslında kendiniz için çalıştığınızı anlamanızdır profesyonelliğin önemli kurallarından bir tanesi. Burada kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz, kendinizi bilgi birikimi olarak, maharet olarak, beceri olarak ne kadar zenginleştirirseniz siz daha vazgeçilmez olursunuz. Peki böyle olunca hep mi orada kalıyorsunuz? Hayır, öyle olmuyor. Siz daha çok vazgeçilmez olduğunuz zaman, bunu samimiyetle söylemek lazım. Oradan ayrıldığınızda hani patronla anlaşamadınız, patronun oğlunun hoşuna gitmediniz, veliaht olarak aslında başkasını seçmişti ama siz şirkette sivrildiniz ve yeni gelen kişi size hadi kalk bakalım git başka tarafa dedi. Bunlar mümkün. Yani bunlar olunca emin olun daha 24 saat geçmeden iş bulunabiliyor. Birkaç kere başıma geldi. Yani ayrıldıktan 24 saat geçmeden iş bulduğum. Böylelikle de hani hatta ayrıldıktan da bile demeyeyim, kovulduktan 24 saat sonra iş bulduğum birkaç kere oldu. Bundan dolayı benim yegane önerim şudur. Siz kendinizi zenginleştirmeye, bilgi birikiminizi artırmaya bakın. Tabii zenginleştirme derken şirketin parasını kullanın anlamına gelmiyor. Siz kendi bilgi birikiminizi artırmaya bakın. Gerçekten hiçbir zaman hiçbir patronun kölesi olmayacak iyi bir profesyonel olursunuz.